Konuşma. Ağzını açıp tek kelime bile etme. Bir ihtimal o kanlı ellerinin temiz olduğunu düşündüm. Şimdi şuracıkta o taşlaşmış kalbini söküp çıkarmak istiyorum.
Esaret dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Hira'nın güçlü duruşunu beğenenler videomuzu beğenin, kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde gerçeklerin ortaya çıkması ile, Hira rahat bir nefes alırken, Orhun'un nefesinin kesileceği anlar gelmiş olacak, beklediğimiz sahneleri göreceğiz. Orhun sevdiği kadına inanmadığı için kendisini cezalandıracak, ancak intikamını da alacak, Neva'nın yaptıklarının bedeli ağır olacak, Hira'nın Orhun'a olan kızgınlıkları ve kırgınlıkları ise, Neva'ya duyduğu nefretten daha büyük olacak. Hira ve Orhun arasında gerilim iyice yükselecek, Cihangir ve Neva'nın yüzleşmesi de bizlerle birlikte olacak. Neva evlatlık olduğunu öğrendiğinde, dünyası başına yıkılacak, Kenan ve Nurşah arasındaki duygu karmaşası, yerini bambaşka duygulara bırakacak, beklediğimiz an gelecektir. Artık bundan sonra ikilinin romantik sahneleri bizlerle birlikte olacak. Analiz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.